Reformlar arasında en fazla dikkat çeken konulardan, düzenlemelerden bir tanesi de esnafa yönelik vergi muafiyeti <clears throat> konusuydu. Bu 850 bin esnafı ilgilendiriyor. Basit usulde vergilendirilen kuaför, tesisatçı, terzi gibi esnafı kapsayacak. Bu uygulama ne zaman hayata geçirmeyi hedefliyorsunuz efendim?
Biliyorsunuz salgında en çok etkilenen kesimlerden birisi esnafımız oldu. Ve biz de bu salgın süreci boyunca esnafımıza elimizden geldiği ölçüde destek vermeye çalıştık. İşte 2020 yılında vermiş olduğumuz destekler var. 2020 yılında bu yıl vermiş olduğumuz destekler var. Elbette bunlar yeterli mi? Daha fazla keşke verebilsek ama burada şunu da özellikle ifade edeyim. Yine salgının gelişim sürecine bağlı olarak da bunları bizim tekrar değerlendirmemiz mümkün olabilecek. Daha önce de ifade ettiğim gibi biz bütçe disiplinine riayet etmek durumundayız. Bütçe disiplini bizim açımızdan son derece önemli. Ama burada salgını bir tarafa bırakıp salgınla ilgili harcamalarımız dışındaki alanlarda gerekli disiplini sağlıyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. 2021 yılı için 4.3 olan bütçe açığımızı 3,5'a çekeceğimizi ifade etti. Tüm çalışmalarımız bu yönde. En ince detayına kadar gelir yönü itibariyle, harcama yönü itibariyle bu hesaplamalarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla odaklandığımız alan evet bütçe disiplini ama esnafımızı da hiçbir zaman biz şu 18-19 yıllık sürece baktığımızda yalnız bırakmadık. Bundan sonraki süreçte de yalnız bırakmayacağız. Ki aşağı yukarı 850 bin esnafımızı ilgilendiriyor. Basit usulde vergilendirilen 850 bin esnafımızı ilgilendiriyor. Gelir vergisinden muaf tutuyoruz. Beyan yükümlülüklerini kaldırıyoruz. Burada özellikle şunu ifade etmek istiyorum. İstisna uygulamamız 2021 yılı kazançlarıyla başlayacak ve kalıcı olarak uygulanacaktır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kalıcı olarak uygulanacaktır.
Pandemi süresince geçici bir müdahale değil bu.
Hayır, hayır, hayır. Kalıcı olarak uygulanacaktır.
Ne zaman başlayacak efendim? 2021 gelirlerinden.
2021 yılı kazançlarıyla birlikte bu süreci başlatacağız. Evet.